Cimbom sadece Süper Lig değil, Avrupa Kupaları içinde iddialı bir takım kurmaya hedefliyor. Gündemdeki isimlerden biri de Aslan'ın eski göz ağrısı Liverpool'lu Shaqiri. Süper Lig'de son iki sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray, Avrupa Kupalarında arzuladığı başarıları yakalayamamıştı. Cimbom'un gelecek sezon kadrosunu kurmak için kolları erkenden sıvadığı öğrenildi. Sadece video konferans yoluyla transfer çalışmaları yürütülüyor. Ancak Aslan'ın hedefindeki ismin Liverpool'da istediği süreleri alamayan Xherdan Shaqiri olduğu öğrenildi. Cimbom, İsviçreli yıldızı önceki transfer dönemlerinde de istemişti. Ancak transfer gerçekleşememişti. Kiralama formülü. Galatasaray kariyerini Liverpool'da sürdüren Xherdan Shaqiri için İngiliz ekibine kiralama formülü götürecek. Bonservis bedeli 20 milyon euroya yakın olan 28 yaşındaki oyuncu için hayat şartları normal hale geldiğinde görüşmeler de başlayacak. Xherdan Shaqiri bu sezon Premier Lig'de 6 maçta 178 dakika forma giydi. Lig kupasında da 12, Şampiyonlar Ligi'nde ise sadece yıldız oyuncu 4 dakika oynayabildi. Shaqiri'nin de kariyerinin bu bölümünde yeni bir maceraya hazır olduğu biliniyor. Fatih Terim onu takımında görmek istiyor. Galatasaray, Xherdan Shaqiri transferi için kaynağı kendi içinden oluşturacak. Cimbom'un taraftarlarla yıldızı uzun süredir barışmayan Belhanda ve Feghouli en azından birini satması bekleniyor. Buradan gelecek paranın bir bölümü de İsviçreli yıldızın transferine ayrılacak. Fatih Terim'den net karar. Galatasaray'da 3 ayrılık. Galatasaray yönetimi Fatih Terim'in isteği doğrultusunda transferde yaş sınırını 25'e çekti. Sarı kırmızılı idareciler tecrübeli hocanın kriterine yabancı oyuncu alırken de dikkat edecek. Sezon sonunda 30 yaş üstü isimlerden Mariano, Nagatomo ve Selçuk ile yollar ayrılacak. Sezona sol kanatta 33 yaşındaki Nagatomo ve Babel'le başlayan Galatasaray devre arasında gençleşti. Yaş ortalaması 22 olan Saracchi, Onyekuru, Cese hamlesine imza atan sarı kırmızılı kulüpte transfere 25-26 yaş sınırı getirildi. Sivasspor'un 25 yaşındaki yıldızları Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç ikilisi ile ön protokol imzalayan Galatasaray sezon sonunda serbest kalacak. Rizespor'un 1996 doğumlu hücum oyuncusu Oğulcan Çağlayan'la da anlaşma sağladı. Fatih Terim yaşı 30'a yakın oyuncu transferi istemiyorum diyerek Galatasaray'ın geleceğini planlamaya başladı. Terim, Ocak ayında stoper ihtiyacına rağmen boşta kalan De Castro'yu veto etti ve 1986 doğumlu faslı stoper ara transferin son günü Trabzonspor'a gitti.
Genç yerli oyuncular Mert Hakan, Emre Kılınç ve Oğulcan'ı uzun vadeli düşünen Sarı Kırmızılar, yabancı transferinden de 25-26 yaş kriterine dikkat edecek. Sezon sonunda 30 yaş üstü isimlerden Mariano, Nagatomo ve Selçuk ile yollar resmen ayrılacak ve takım gençleşecek. İki yıldıza çılgın teklif, Galatasaray'a transfer piyangosu. Galatasaray'da Luyindama'ya 15 milyon euro, Marcao'ya da 10 milyon euro teklif edildiği öğrenildi. Kongolu yıldızla Everton ve West Ham, Brezilyalı stoperle de Udinese, Fiorentina ve Atalanta'nın ilgilendiği ortaya çıktı. Galatasaray ligde şampiyonluk hesapları yaparken kadrosundaki isimlere şimdiden cazip teklifler olduğu ortaya çıktı. Menajerlerin sarı kırmızılı kulübün kapısını çalarak özellikle Christian Luyindama ve Marcao için gelen önerileri yöneticilere ilettiği öne sürüldü. Luyindama'yı İngiliz kulüplerinden Everton ve West Ham'ın istediği ve 15 milyon euroya kadar çıktığı öğrenildi. Marcao ise İtalyan kulüplerinden Udinese, Atalanta ve Fiorentina'nın istediği ve 10 milyon euro teklif edildiği gelen bilgiler arasında. Menajerlerin Marcao ve Luyindama için yaptığı teklife henüz yanıt vermeyen yönetimin gelecek yeni önerilerden sonra karar vermesi bekleniyor. Bu arada Galatasaray'ın elinden kaçırdığı isim flash bir itirafta bulundu. Ara transfer döneminde Galatasaray yerine İspanyol takımı Celta Vigo'yu tercih eden Murillo büyük pişmanlık yaşıyor. Kendisini Galatasaray'a getirmek isteyen Falcao ile konuşan Kolombiyalı oyuncu, "Keşke Türkiye'yi tercih etseydim. Burada haberlerde hep Türkiye örnek gösteriliyor. Kendimi ve ailemi göz göre göre adeta cehennemin içine attım" diyerek pişmanlığını dile getirdi. Süper Lig'in 26. haftasında Galatasaray ile Beşiktaş'ın karşı karşıya geldiği derbide elinden sakatlanan Ömer Bayram'dan sarı kırmızılara kötü haber geldi. Mücadelede elinden sakatlanan 28 yaşındaki oyuncunun sağ el tarak kemiğinde kırık tespit edildiği ve ameliyat edileceği açıklandı. Galatasaray'ın resmi internet sitesinden yaptığı açıklamada Ömer Bayram'ın elinde kırık tespit edildiği bilgisine yer verildi. Sarı Kırmızıların yaptığı açıklama şu şekilde. Oyuncumuz Ömer Bayram'ın Beşiktaş ile oynayan maç esnasında düşme sonucu sağ elinde kırık oluşmuş. Oyuncumuz karşılaşmayı özel bandajla tamamlamıştır. Ömer Bayram'ın karşılaşma sonrası yapılan tetkiklerinde sağ el 4. ve 5. metakarplarında, yani el tarak kemiklerinde kırık tespit edilmiştir. Oyuncumuzun önümüzdeki 1-2 gün içerisinde operasyonu planlanacaktır.